Kamu Denetçiliği Kurumu iki bin yirmi dört yılında on altı binden fazla başvurudan yüzde doksan beşini sonuçlandırdı. Vatandaş ve kamu arasındaki anlaşmazlıklar çözüldü. Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, kurumun çalışmalarıyla ilgili Meclis Dilekçe Komisyonu'na bilgi verdi. Anlaşmazlıkların mahkemeye gitmeden çözülmesine yardımcı olduklarını belirten Akarca, biz halkın ücretsiz avukatlığını yapıyoruz dedi.
Biz burada halkın ücretsiz avukatlığını yapmaktayız. Aynı zamanda idareye de rehberlik yapmaktayız. Bizim buradaki asıl amacımız vatandaşın mahkemelere gitmeden, yargı yoluna başvurmadan en kısa zamanda hak ettiği e, hakkına ulaşabilmesini sağlamaktır.
Anlaşmazlıkların mahkemeye gitmeden çözülmesine yardımcı olduklarını belirtti. iki bin yirmi dört yılında on altı bine yakın başvurunun sonuçlandırıldığını söyledi.
on altı bin beş yüz elli dört adet başvuru kurumumuzca incelenmiş ve iki bin yirmi dört yılında işleme alınarak bunlardan on beş bin yedi yüz elli bir adedi, yani yüzde doksan beş virgül on beşi kurumumuz tarafından sonuçlandırılmıştır. altı ay içerisinde biz başvuruları bitirmek için çok büyük bir titizlikle çalışmaktayız.
Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca bilgileri Dilekçe Komisyonu'nda paylaştı. Başvuruların altı ay içinde sonuca kavuşturulduğunu söyledi.
En fazla başvurunun yüzde yirmi iki virgül doksan üç ile adalet, milli savunma ve güvenlik konu başlığı altında kurumumuza ulaştığı, kamu personel rejimi alanında ise yüzde yirmi bir virgül kırk yedi başvuru yapıldığı görülmektedir.
Kamu Başdenetçiliği Kurumu'nun faaliyet raporunun görüşmeleri Meclis Dilekçe Komisyonu'nda yapılacak.